YouTube'da para kazanmanın birkaç yolu vardır. bir. YouTube Ortaklık Programı, YouTube Partner Program, Y P P. Kanalınızın bir bin abonesi ve son on iki ay içinde dört bin saat izlenme süresi olduğunda Y P P'ye başvurabilirsiniz. Kabul edildiğinizde reklam gelirleri, ürün yerleştirme ve kanalınıza abone olanların size aylık ödemeler yapılacaktır. iki. Reklam ortaklığı. Ürün veya hizmetleri tanıtarak reklam ortaklığı anlaşmaları yapabilirsiniz. Bu, markaların videolarınızda reklam vermesini içerebilir. üç. Sponsorluklar. İlgili bir nişte popülerseniz, markaların ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmak için sizi sponsor olarak kullanmalarını sağlayabilirsiniz. dört. Ürün satışı. Kendi ürünlerinizi veya hizmetlerinizi tanıtmak ve satmak için YouTube'u kullanabilirsiniz. beş. Eğitim ve danışmanlık. Yetenekleriniz veya bilgi birikiminiz varsa eğitim videoları oluşturarak veya danışmanlık hizmetleri sunarak para kazanabilirsiniz. altı. Bağışlar ve üyelikler. Hayranlarınızdan bağışlar alabilir veya YouTube'un üyelik özelliğini kullanarak özel içerik sunabilirsiniz. yedi. Affiliate Marketing. Ürün veya hizmetlerinizi tanıtarak bağlı kuruluş pazarlama ile komisyon kazanabilirsiniz. Başarılı bir YouTube kanalı oluşturmak ve para kazanmak uzun vadeli bir çaba gerektirir. Kaliteli içerik üretmek, izleyici kitlenizi büyütmek ve işbirlikleri kurmak önemlidir. Ayrıca YouTube'un gelir kurallarını ve politikalarını anlamak da önemlidir. Unutmayın ki başlangıçta büyük gelirler elde etmek zor olabilir ancak zamanla büyüyebilirsiniz.